Yollarda aç daman, ayak altı düz taban, açmışlar birer birer. Bana gülümsediler ya ya yapıldak ayak, kokulu dar sokaklar, fıkırdar durur tenim, inanıyor her yerim. Duda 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 da.
Oley Gaye. Şükür kavuşturana.
Gel yeter.
Şükür kavuşturana. Şu ODTÜ'deki kazayı duydunuz mu? Benim arkadaşım yaptı o kazayı da ben karakoldan geliyorum şimdi. Evet.
yüzüncü Yıl İnisiyatifi Gezi e, direnişiyle birlikte ortaya çıktı. yüzüncü yılda da bütün Türkiye'nin çoğu yerinde olduğu gibi e, sokağa çıktı insanlar. Binlerce insan işte Kızılay'a yürümeye çalıştı. Mahallede haftalarca yürüyüşler oldu. Ondan sonra forumlar yapılmaya karar verildi. E, İzci Parkı'nda toplanmaya başladı. Yani yürüyüşler artık söndü çünkü. E,
Ya aslında şey var o- olayda, yani insanların kendi yaşamlarına dair söz söyleyeceği bir alan yok. Ve o zaten Gezi e, eylemlikleri bunun üzerine aslında çıktı. Hani diyorlar ya işte olay üç beş ağaç meselesi değil, değildi. Yani insanların kendi hayatlarına dair, e, isteklerine dair bir şeyler söylemek için bir alanı yoktu ve bunun, e, bu alanı yaratma çabası üzerine çıktı diyebiliriz aslında.
Soğuk Ankara gününe, <laughs> gününde İlhan Erdost Parkı'ndayız, yüzüncü yıl. E, eski mahallem olması hasebiyle de mutluyum. E, özlemiştim eski mahallemi. Evet.
Marketlerde de çok öyle atılan şeyler oluyor.
Aynen. Ve şu anda zaten büyük ekonomik kriz, dolar, molar bilmem ne.
Ve ben ona şey dedim.
İnsanlar daha çok aç kalacak. Bizim böyle bir şey örgütlememiz lazım çocuklar.
Aynen öyle.
Önce işte kahvelerde falan bayağı bir buçuk sene, iki sene. Yani daha doğrusu atölyeyi kiralayıncaya kadar mahalledeki kahvelerde toplanıldı. Forumlar devam etti. Ee, o süreçte işte Bostan'ı yaptık. Ee, birinci yılın sonunda. Ee, fakat artık kahvelerde toplanmak hem zor oluyordu çünkü etkinlik kapalı alan etki, kışın özellikle, yazın kolay da hani parkta etkinlik yapabiliyoruz sonuçta. Ama kışın hem toplanmak hem etkinlik yapmak sıkıntı oluyordu kahvede.
Daha öncesinde biz inisiyatifin ilk yılı e, dolmadan da bir tane mahalle bostanı yaptık mesela. Hani bu mahalleliyle olan, mahalledeki insanların birbirleriyle olan iletişimini gerçekten geliştiren, farklı farklı insanlara, çocuklara falan, işte amcalara, teyzelere de ulaşmamızı sağlayan bir proje oldu.
Gezi'den sonra kurulan yüzüncü Yıl İnisiyatifi olarak forumda karar aldık. Mahalleli, mahalle halkını çağırdık. Hep beraber bahçemizi yapıyoruz.
Da, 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 da. Yeter mi yetmez, canlandım, şanlandım. Üşümüştüm, ısındım, solmuştum, doğruldum.
Gidiyoruz kafelerde oturuyoruz, işte barlarda içiyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan ama mekan yok, araç gereçler yok. Yani, yani biz onları düşünerek hani böyle bir yer açarsak hem bizim böyle oturup toplanabileceğimiz, tartışabileceğimiz, yeri geldiğinde işte kitap okumaları yapabileceğimiz, yeri geldiğinde film izleyebileceğimiz falan bir mekanımız olsun ve bunun içerisinde de çeşitli çeşitli atölyelerle üretim yapalım hep beraber.
Atölyede işte peynir atölyesi yapıldı. Ee, doğal işte bitkilerle vesairelerle ilgili bir atölyemiz oldu. İşte onların tedavide kullanılması vesaire. Ee, dikiş, işte çanta dikme, e, kumaşa işte linol baskı. Bunların bir kısmını hatta atölye masrafları için e, işte satabildik. Halen de satmayı düşünüyoruz işte çeşitli fırsatlar buldukça.
Bir de şey, birisi on iki, birisi on dört yaşında bu arada çocukları.
Aa, evet, o dün gördüm.
Bir de bugün iki yaşında bir çocuk Samsun'da açlıktan ölmüş.
Hmm.
Kadınla annesiyle röportaj yapmışlar. Diken'de çıktı röportaj, şey diyordu. İki çocuğum daha var, onlar da aç diyor kadın. Bu kadar net bir şekilde söylüyor yani durumu. E biz de ölelim o zaman <laughs> diye düşünüyor insan.
İnisiyatif özellikle ilk başlarda iki bin on üç iki bin on dört zamanlarında doğal olarak gündem zaten bu hareketti ve e, genelde gündem üzerine konuşuyorduk, ediyorduk. Tüm işlerimiz gündemde, sürekli bir eylemler yapma, bir yerlerde yürüyüş yapma falandı. Aslında Bostanlı ve atölyeyle birazcık da bunun dışarısına çıkma, çıkmak istedik yani. Şey değil sadece işte gidelim bağ bahçe ekelim, atölyede bir şeyler, hobi işleri yapalım falan değil tabii ki. Yani gündem çok önemli ama gündeme de takılı kalma, kalmamak da gerekiyor yani.
Temel amaç evet, ma- şeyde de yani atölyenin kurulmasında da, bostanda da e, temel amaç dayanışma kültürünü e, yerleştirmek demeyelim. Yani çok iddialı, hani biz ne kadar beceriyoruz da ama e, kendi hayatımızda hiç değilse bunu gerçekleştirmek ve de mahalleye de örnek olabilecek bir şeyler yapmak. Yani bir harekete geçirici olabilir miyiz? Öyle de bir kaygımız var tabii.
Kör olasın, kör olasın kahpe Leylan. Kör olasın, kör olasın, kör olasın kahpe Leylan. Hey, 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 hey.
Şimdi e, maddi olarak tabii çok sınırlı, e, beş kişi diyelim. E, işte kira ve masrafların karşılanması, hani düzenli katkıda bulunan beş kişi. Ama onun dışında işte ufak tefek her ay değişen miktarlarda işte öğrencilerden ya da başka işte halktan katkılar oluyor. Ama temel olarak masrafları karşılayan beş kişi.
Bu işe başlarken e, kafamızda hep şeydi, hani bir yerden sonra kendini karşılayacak zihniyetiyle bu işe başlarsak muhtemelen karşılamayacak kısa vadede ve sıkıntılar yaşayacağız. Onun için hani biz buranın maddi külfetini karşılayabilecek bir bütçemizi oluşturabiliyor muyuz her aylık, her ay insanların düzenli ödediği şeylerle. Ee, ve bu işe de o şekilde girdik yani.
Yolla yola yazmışı yakınlarda, bahar geldi kapımıza, ey merhaba. İçime doğan hava duydu beni bir anda, bahar geldi kapımıza, ey merhaba.
İnisiyatifte halen devam etmekte olan insanların kendi öznel durumlarının bir araya gelmesi bir tesadüf de olabilir. Yani böyle bir şeyin içinde olmak. Çünkü çoğu yani siyasi yapılardan bağımsız. Daha önce, Gezi'den önce çok da öyle politik, belki düşünce olarak olabilir ama hani eylemde şeyde çok politik olmayan bir sürü insan şu anda hala inisiyatifte devam ediyor. Yani onların hayatında, hepimizin hayatında bir e, pencereydi belki de o Gezi. E, ve ben kendimi mesela şu anda e, inisiyatifin olmamasını düşünemiyorum hayatımda. Yani hayatımın merkezinde, öyle diyebilirim.
Yani neden yüzüncü Yıl İnisiyatifi vardı, diğerleri artık yok? Hani orasını cevaplamak ne kadar kolay bilmiyorum ama biz bırakmadık mesela. Biz hala bir şekilde sokakta olmaya pardon. Biz hala bir şekilde sokakta olmaya devam ettik. Hani bu hani böyle bir heyecanla işte orada gazımızı atıp şey yaptığımız bir olay değildi yani. İşte evlere çekildiğimiz bir olay değildi bizim için. Biz hala işte kendi hayatımıza dair söyleyebileceğimiz şeyleri söyleyecek bir ortamımız yok. Ve o olana kadar da, yani başka bir mecra olana kadar da en azından şu an inisiyatiften bunları söyleyebiliyoruz da yine devam edecektir. Hani bizim belki
Atakan mücadeleye devam! Ahmet Atakan mücadeleye devam!
Başından beri beni bu forumların başından beri heyecanlandıran şey doğrudan demokrasi. Ve otonomluk, evet. Başında en azından öyleydi. Herkes geliyordu, işte derdini anlatıyordu. Şunu yapalım, bunu edelim ve sonuçta bir karar çıkıyordu oradan. Bu çok heyecan verici bir şey. İlle benim bir, bir şeyin üyesi, bir şeyin temsilcisi bir şey olmam gerekmiyor. Yani bir, biraz yurttaşlık bilincimi geliştirdi bu o şey, inisiyatif olayı ve e, kendi irademle bir şeye karşı çıkmak ve bunun için de insanları anlatabilmek ve onların desteğini istemek, bunu becerebilmek. Ve kendimi güçlü hissediyorum şimdi mesela. Yani önceden işte bir sürü insan da hala öyle. Ya işte demokratik kitle örgütleri hiçbir şey yapmıyor. Herkes çok sessiz. Herkes işte bilmem sustu, şudur budur. Yani sen de bir kişisin, bir görüşün var, bir düşüncen var, bir şeyin var ve tepki göstermen durumda bunu başka insanlara ya gelin beraber şunu yapalım. Önce bu, bu tip yapılar çok önemli yani ve o yüzden hayatımın merkezinde. Hani kendim karar verip bunu da başkalarına söylüyorum, bunu yapabilir miyiz? Eğer kabul ediliyorsa hep beraber çıkıp yapıyorsun yani ya da yapmaya çalışıyorsun.
Olabildiğince bir şeylere müdahil olmaya çalışıyoruz işte. Hani bazen olduğunu görüyoruz, bazen olmadığını görüyoruz falan. Hani geleceği hakkında ne söyleyebiliriz? İşte biz kaç sene oldu? üç seneyi geçti, üç buçuk sene oldu. İşte gezi olaylarından beri. Hani çok işte bitme noktasına geldiğimiz yerler oldu. Daha çok kalabalık olduğumuz yerler oldu falan ama ben bir artık yani biz bırakmadıkça burasının öyle biteceğine inanmıyorum. Aynı şekilde işte çoğalarak, işte bazen yükselerek, bazen alçalarak bir şekilde hani devam eder. Atölye olur. Yarın belki atölye kapanır, öbür gün başka bir şey açılır. Rica ederim.
Ve son söz ne denebilir? Her şeyin faili biziz. Biz her şeyi değiştirmeye muktediriz. Dinlediğiniz için.
Coşkun pınarlar akar, şeffaf gümüş sisli sular, fikirler filizlenir, hadi umut yuvarlan, ekşimiş eskileri, hücreler yeniledi, tüyden hafiften oldum, tırtıldım kelebek oldum, duya tu duya tu duya tu duya tu duya duya duya.
Sonra işte şey yapıyor, vatan, vatan dediğinin her köşesinde kesinlikle kan değmeli. Ne diyorsun yani bunu?
Zabıtaya bizi şikayet etmiş, ettiler.
Hı,
Aa,
Biliyor musun?
aldım haklarımını Onur'dan.
nasıl yani?
Ha.
Hangi?
Biz duymamazlıktan geldik filan.
Bunları çekin, bunları kesin kesin.
Sonra